Herkese merhaba. Yoğun bakım hastalarında tedavi olarak zaten bakanlığımızın bilim kurulunun planlamış olduğu, önerdiği kılavuzlar doğrultusunda tedavimizi yapmaktayız. Özellikle solunum yetmezliği başlamış olgularda ister hastanın bilinci açık olsun, ister bilinci kapalı solunum desteğinde olsun, oksijenizasyonu düzeltmek adına hastaları pron pozisyonu dediğimiz pozisyonu alarak, yani hastaları basit tabirle ters çevirerek oksijenizasyonu düzeltmeye çalışıyoruz. Her ne kadar yoğun bakıma yatan hastaların orta ileri yaş olduğu düşünülse de, böyle bir algı oluşmuş olsa da bizler yoğun bakımlarda genç hastaları da takip etmekteyiz. Hayat normalleşmiş olsa bile hastalık devam etmekte. Bu yüzden yakın temas ve maske kullanımı son derece önemli. Bizler gerçekten burada çok ağır tablolarla, çok ağır solunum yetmezlikleriyle karşı karşıyayız. Ve bu hastaların bir kısmının öncesinde bilinen ek hastalığı yok, öncesinde bilinen akciğer hastalığı yok ve buraya ağır solunum yetmezliğiyle gelmekte. Bana bir şey olmaz demeyin, maskemizi kullanalım, yakın temastan kaçınalım.